Ray sana ben çekerim ha.
Sallama, sallama da. Şöyle herkes çek bak. Arabalar, arkalar, her tarafı çek.
Mustafa amca sonra ben çekeyim. Ha. Ray sonra ben çekeceğim sana.
Ben çekerim.
Ray Mustafa amca bana da izin verdi.
Tamam. Ah.
Ver. Video.
Biliyor. Oraları çekme lan. Oraları çekme. Şuraları falan çek. Yemek yerini çek. Allah Allah.
Gel otur gel gel.